İzleyicilerimin her bir ferdine Esselamu Aleyküm. Bugün sizlerle Baştan Sona serisinin 36. bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü kahramanımız Aurora olacak. Görebilirsem şurada. Evet, bununla mid lane'e geçiyoruz. Orta koridora geçeceğim diye. 36. karakterimiz olacak bu. Bildiğiniz üzere. Baştan Sona serisini kısaca bir özetleyeyim. İlk çıkan kahramanlar bu oyunu yapanların, oluşturanların, hazırlayanların sırayla çıkardığı kahramanları o sıra boyunca videosunu çekiyorum. Hem bütün hero'ları da az çok tanıtmış olurum. Görmüş olursunuz. Tabi ilerleyen süreçte belki son kahramanı çekerken ilk kahraman belki değişebilir. Yani rework yiyebilir. O zaman da rework yediği zaman o an müsait olursam direkt o rework'li halini çekerim. Ekipmanımız gördüğünüz gibi amblemimizde. Haydi bakalım nasıl olacak. Bu arada eğer videoyu izliyorsanız şu an izlediğiniz saati bakın yukarıdan çekin ekranınızdan. Saat kaçta izliyorsanız yorumlara yazın. Bakalım saat kaçta izliyorsunuz videoları. Merak ettim açıkçası. Ona göre fazlalığa göre belki o saatlerde video çekmeye çalışabilirim. Size de yetiştirmeye çalışabilirim. Sol üstte gördüğünüz gibi pasifi gözüküyor karakterin. Şöyle hemen bir okuyabilirsiniz. Özelliklerini de buradan bakabilirsiniz. İlk hangi skill'i açayım pek bilemedim. Tamam oğlum, alacaksın sen, tamam. Aha. Direkt şöyle bir tilt edelim kahramanı. Tamam.
Kuzeyin donmuş güzelliği kadar.
Şöyle. Alamadık. Neyse, XP'sini kaçırmayak. Şöyle. Allah. Tutturdu adam. Hop. Benden daha fazla hasar yedin, kusura bakma.
Güzel anılar buzların sıcaklık verir kalbe.
Şöyle. Ben oraya gidemeyeceğim maalesef.
Kimseye merhamet.
Etmez.
Tamam. Kaçsın bari. Bari kadar. Hasar 7. Bu hasarı da 7.
İçimdeki soğukluğu hissedebiliyorum. Geri çekil.
Onu da 7 çok iyi olurdu. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Yapabilirsiniz yani oynarken. İkinci skill ile beraber ilk skill atarsanız belki atış animasyonu gözükmüyor olabilir. Yani böyle bir bazen özellikler olabiliyor. Aynı anda atarsanız tabii. Ben base atacağım. Bu adamın sıçrası var. Demek ki ultilerden birini kullanınca sıçrayla milletin içine girmeye çalışacak ya da kaçacak. Biraz savunmaya yönelik bir hareket yapmış oldu adam. Karşımızda Julian var. <laughs> Suya var, Argus var. Biraz tehlikeli. Takım tehlikeli. Şöyle donduralım. Çok güzel. Evet. Ölen var mı? Var. Evet. Ya şu otomatik item vallahi ben yapay zekası neden hani kahramanı öncelemiyor? Herhalde bilerek yapıyorlar ya. Gerçekten çok gıcık edici bir şey ya. Aha öldü. Evet.
Bir mezar.
Yani bayağıdır oynamama rağmen böyle oynayarak size güzel seyir zevki katıyor olmam mutlu edici açıkçası. Çarp atacak adam. Allah Allah. Kaçabilir. Adam kaçar kaç. Ulti açtı adam. Abo. Kaçabildim mi? Tamam. Seri seri. Evet. Kusura bakma kardeş. Şimdi ben sana o alev ateşini çakacağım kafana. Görüş atarsan inşallah.
Kırılgan ama bir o kadar da saf ve parlak.
Tamam. Neyse. Belki üzerimize biri gelir. Cici çok tilt şampiyon ya. Hakikaten.
Donmuş
Kasıldığı an, yani o ikinci baltayı aldığı an artık karakter durdurulamaz oluyor resmen. İkinci özelliği açıyor. Dümdüz koşuyor. Mis.
Binlerce kargaşası olmasa oluşabilir miydi hiçbir?
Ne güzel. Tamam. Birkaç gold sökelim. Aşağı inmiş zaten bu. Yarası. Evet. Şöyle. Şöyle yapıp hoppala. Güzel.
Kraliçe Tepesi kalbimin ait olduğu yer. Annemin olduğu yer.
Ya kardeşim. Pasifim var da yok ki kimse. Neyse sorun değil. Pasifimizi aldılar ama. 150 saniye. Evet. Ne kadar ediyor? Takriben 2 dakika 30 saniye gibi, 2,5 dakika gibi bir şey.
Uyanma vakti geldi.
Neyse izlemiyorum ya. Alıyorsa alsın. Helal olsun. Cici bununla meşgul. Aşağıda minyonları geliyor. Öyle adam birkaç dürtelim.
Kucakla.
Evet.
Kışın gücüne boyun eğ.
Son anda bastı. Muhtemelen suyu alır onu da. Görüş atmamız lazım. Öyle yok öyle. Öyle yok öyle. Hoppala. Gelmiyor ya. Hiç zorlamayacağım. Muhtemelen alır benim. Pasifim de yok. Şöyle birazcık ittirmeye yönelik hamleler.
Vadiye indiğim her buzul benden size bir
Aynı anda böyle. Evet. Ultisi boşa gitti. Hareket hızından ötürü yetişemiyor adam. Bu sebeple güzel. Bazıları amblemlere ikisini de şu göstereyim. Şu üstten ikincisiyle beraber, ikisiyle beraber hareket hızı alıyor. Nehirde hareket hızı, bir de normal hareket hızı. Evet, onu gördüm muhtemelen. Arkadaş o otomatik atmalar var ya, bitirdi. Bizi bitirdi. Aşağı adama doğru dönmüşüm bak. Joystick de adama dönmüş. Neyse, en iyisini o biliyor. Helal olsun. Adam ölmüş tamam. Maç takibimiz biraz zayıfladı. Niye bilmiyorum ya.
Buz kesildi. Zaman bile onun karşısında çaresiz.
Tamam. Tam ortasına atsaydık gayet nice olacaktı da neyse. Evet. Geliyor galiba bizim adam.
Ebediyen.
Kaçtı. Evet. Julien kaça kaç gidiyor? 5-2 gidiyor. Allah Allah. Bu adamları bırakmayalım buraya ya.
Kimsenin dayanamadığı o dondurucu soğuk. Benim için bir lütuf.
Dikkat, ultisi olabilir. Julin geliyor. Base atacağım. Ecuk dikkat, ecuk dikkat. Lane'in tutulması lazım şu an ya.
Zamanda donmuş hali.
Yani fight vereceğiz diye kule gitti. Vallahi kule gitti ya. Ben bir de geçiyorum ya. Flash'ını attı adam.
Ebediyetin dondurucu sıcaklığında huzura eriştim.
Aldım onu, alamadı. Tamam, zorlama kardeş. Ya zorlama kardeş.
Kuzey diyarında esen her rüzgar geçmişin
İlle de. Öl bakayım sen orada hadi. Güzel. Ya şu joystick'i ayarlayamıyorum. Asabım bozuldu ya. Tamam. Evet, arkadaş ultisini attı ve pasifimiz vardı diye aldık. Dondurduk. Yarıldı. Çok güzel.
diyeceksin.
Yanarak öl. Hadi be. Hadi be ulti. Kimi kimi kimi. Yukarıya adam ittiriyor. Ne çok zayıf. Ne çok zayıfız. Ne yapalım?
Yalnızlıkta saklı.
Herhalde sağlam olacağız diye bir kaydı yok herhalde. Evet.
Kuzeyin donmuş güzelliği kadar
Alsın o gold'u da. Bari gold kassın. Geliyorum aşağı doğru. Gelmiyorum, tamam. Fight vermememiz lazım şu an. Aha.
Ebedi buzul.
Hadi al. Şu an gidip çatır çatır alması lazım adamın. Allah Allah.
Çok küçük ve kırılgan. Ama bir o kadar.
Ya geri çekil artık, adam ulti atacak hadi ya. Ne fightmiş arkadaş. Var mı birikmesi? Daha yeni bitirmiş. Ultisi var herhalde onun. Aldınız onu. Biraz çalmış gibi oldu da. Hatta çalmış gibi değil. Bizzat gitti çaldı. Ben buna ne yapayım? Ben buna ne yapayım? Allah. Ben bu adama ne yapayım? Pusmuş.
Bakabilir miyim para farkına? 6800 6200. Adam daha ileride. Pardon. 6900 6200. Bizimki daha ileride. Savunması var mı burada? Cam var. Bayağı bir canı var. Yani saldırısıyla belki onu tamamlar.
Yokluğumda karlar erimeye başlamış.
No no no. Evet. Neymar. Yat bakayım aşağı. Donarsa benimdir. Donmazsa hiç benim olmamıştır. Hop. Ne güzel bait dedim adam. Bir bana geliyor bir gelemiyor. Geliyor gelemiyor. Geliyor gelemiyor. Pasifim var. Çok güzel. Hemen ittiririz burayı. Hoppala. Dondurduk. Güzel. Hemen kule alıyoruz. Artık kuleyi almanın zamanı gelmiş. Fight vermektense. İki adamlar da yok zaten. Hemen kule almamız lazım.
Kraliçenin kalbimin ait olduğu yer. Annemin.
Kuleye vurur musun? Güzel insan.
Güzel anılar, buzların bile silemeyeceği bir sıcaklık.
Aha adam geldi bana yine. Allah Allah. Gelen de yok değil mi bana? Helal olsun be. Hala gelmiyorsun değil mi sen? Vallahi gelmiyor adam. Vallahi gelmiyor adam. Lan gel artık be.
Buzlar eriyor.
Neyse. Evet adam kule armıyor oynuyor. Helal. 3-6 adam kule arıyor. 0-7 ama 7 asist. Yekilini çaldırmış, çalmışlar. Yahut da yardım etmiş, ölmüş, sonra kill almış takım. Ya hakikaten algı zayıflığım var, ben anlamadım ya.
Vakti geldi. Kışın gücüne boyun eğ.
Donduramadık adamı, helal. Aha. Kuleyi de alıyorlar. Yerleri de alıyorlar. Gitti o kulede. Orada daha var mı bilmiyorum. Bari biliyor onu, helal.
Olmasa
Bilmiyormuş tam olarak. Evet biliyor bari, helal. Güzel. Yavaşlatacaksın. Yavaşlamıyor. Evet. Lord gitti.
ebediyetin dondurucu sıcaklığı.
Atlayacak.
Ebedi buzul.
Çok güzel kaçtı.
Evet. Oyun bundan sonra ya çok uzayacak ya da böyle pis bir hal alacak. Hadi bakalım. İzleyelim bakalım. Bu adam takım. Kule ittiren yok.
Vadiye indirdiğim her buzul benden sıkı bir ayrılık.
Evet. Vuracak o kuleye. Yapacak bir şey yok. O kuleye vuracak. O kuleye vuracak.
Soğuğu hisset.
Sıkar mısın artık Kimicim? Hı? Düz vuruş atsan mı hani? Hani bir düz vuruş atsan mı? Çok güzel kaçıyor adam ya. Vallahi. Ulti atmayı bekliyordu.
Kimsenin dayanamadığı o dondurucu soğuk. Benim için bir
Pasifimiz de var ama. Dondu adam. Nice. Tamam.
Kışın gücüne boyun eğ. Ebediyetin dondurucu sokaklığında huzura
Cici orada çok güzel ulti attı buraya. Adam Lunox kaçamadı sağ sola da adamlar of. Vallahi ikisi de kule arıyor ya. Sıkıntı. Harbi sıkıntı. İkisi de sıkıntı. İkisi de sıkıntı.
Hiçbir şey kuzeyin
Oy Allahümme salli ala Muhammed. Son vuruşları atmasam mı hani? Hani ha? Son full item almış. Neyse olsun o zaman hadi. Varsın full item olsun.
o dondurucu soğuk.
Minyonla cebelleşiyoruz. Natalya nasıl? O da tırt gibi. Koridorları itmek gerekiyor. Selam. Koridorlar temizlenmediği müddetçe bir dıt olmaz ama çok güzel. O ulti orada taşıyıcı ulti orada. Direkt almaları lazım adamı. Tamam. Evet. Adam aşağı ittiriyor. Şey yukarı ittiriyor. Birimiz aşağı inmesi lazım. Bitirebiliyorsanız bitirin maçı. Allah'ım yarabbim.
Bir buz düşünce zaman bile onun karşısında çarpar. İçindeki soğukluğu hissedebiliyor musun?
Evet. Tam ortalarına şöyle. Ulti bile atarım bu arada. Ulti bile atarım bu arada. Minyonumuzu öldürüyor. Allah Allah.
Kalbimin ait olduğu yer. Annemin olduğu yer.
Manaya bakıyorum hala bir hareketlilik yok. Şaka gibi.
Oluşabilir miydi hiç?
Dondurduk, attık. Evet. Cici bari ittiriyor. Bari ittiriyor. Güzel.
Güzel anılar, buzların bile silemeyeceği.
Burayı ittirmişken ben base çakayım. Çıkın geri. Lord'a direkt girmemiz lazımdı ya. Base çakmıyorum ya. Lane ittiren yok. Lane ittir. Ultini de at. Tamam. At lane ultini de, her şeyini de at.
Diyarında esen her rüzgar
Adamlar da fight'a giriyor zaten. Arkadan geliyor bu. Tamam. Ah onu alabilirsem. Müsaade etmedi. Saldıracak mıyız ona? İşaret yok. Tamam. Allah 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 Allah. Bir anda çalıdan çıkıp da evet. Kimin ölüşü? Dillere destan bir ölüş. Hoppala. Bir daha doldurdum. Dal işte ya. Ah ah oğlum, ah oğlum. Kaç. Kimse yok değil mi yanımda? Satmayayım bari ya. Ne yapayım ya? Özür dilerim Cici ya. Özür dilerim. Kaçabiliyorsan çok iyi olur ya. Of. Çok özür dilerim ya. Kimin konum alması çok çok gerekiyor ya. Sorun yok abi, devam. Yok öyle. Şu surrender verme şeyi niye bu kadar şey kolay? Ver surrender'ı geç. Bu niye böyle ya? Mücadele yok, bir şey yok. Tabii vaktin yoktur. Bitirmen gerekiyordur. Amenna. Da yani her maçta böyle oluyor. Hemen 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 hemen. Surrender, surrender, surrender. Aldı bu arada onu. Atlar alır. Atlar alır. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Karlar erimeye
Tamam. Direkt sana doğru koşuyorum. Dikkat et. Ama adamlar geliyor geliyor. Oy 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 aman aman aman. Ne oldu? Aldın mı red'i ha? Yaradı mı işini? Şu çocuğu var ya. Doğduğuna pişman etmek lazım da.
ve kırılgan ama bir o kadar da saf ve parlak.
Çok iyi. Midi tutun. Tutun midi siz. Ben aşağıyı tutuyorum. Tutun midi. Şu kimin de ölmemesi lazım artık ya. Yeter artık ya. Ölme ya. Tamam.
Vadiye indiğimde benden size bir armağan.
Evet. Sen de artık ölmen gerekiyor. Hadi. Yeter. Abi abo. Adamın içinden geçiyor. Yanıma yaklaş. Kaçarak kaçarak. Hadi be. Hadi be. Son anda. Çık çık direkt geri çık. Aman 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 aman.
Bir buz
Ölürlerse inşallah. Adam geldi. Adam geldi. Uzat, uza bakayım. Dondular. Bir daha hasar.
Güzel anılar
Adam da yarınsız gibi peşime takılıyor. Helal.
verir kalbe.
Helal oluşa. Şu lazım bu. Hakikaten lazım bana. Bana lazım bu. Evet. Evet.
Kuzey diyarında esen her rüzgar
Ya şaka gibi oyuncu ya. Evet. Ultiyi mecbur atıyorum. 20 saniye geliyor zaten.
vadiye
Muhtemelen redde bir var.
benden bir armağan.
Aa yok. Geri çekil diyor. Ben bunu alabilir miyim?
Oluşabilir.
Sanki zor gibi. Abu Argus. Argus'a dikkat.
Soğuk kimseye merhamet etmez.
Alabilirsem bunu çok güzel olur. Tamam. Hoppala. Don bakayım.
Ebediyetin dondurucu sıcaklığında huzura
Ölmezse o var ya. Çok güzel hasar atıyoruz ama Lord var ya. Lord var ya. Direkt başlayacaklar muhtemelen. Çok tehlikeli ya.
geldiği kadar sonsuz olamaz.
Dikkatli. Dondurdum. Ölmeden oynasanız. Ölmeden oynasanız ya. Allah. Ha? Tamam. Tamam. Hasar yedi. İkisi de kaçan çarlar. Tamam Lord'a girsek ya. Dönseniz Lord'a ya. Kimi?
Buz ol. Kimsenin dayanamadığı o dondurucu
Kimi? Gel artık kimi? Ne olur ya. Ne olur ne olur ya. Al onu. Tamam.
geri çekil.
Tamam. Çekilin geri şimdi. Çekil geri. O canlının neyse boş ver. Ne yapıyorsa yapsın. Biz devam ediyoruz. İleride mi duruyorsa dursun. Düşündüğü bir şey vardır herhalde. Hoppala. Teşekkür edelim adamlara. Şimdi birazcık daha vuracağız. Ecuk daha.
Şöyle bir şey yapsak nasıl olur?
Ait olduğu yer.
Gene vuramıyoruz ki arkadaş. Bu ne hasar yememe ya. Büyü nüfuzu galiba lazım. Yani bu sanki az geliyor gibi. Büyü nüfuzumuz az gibi. Bakalım.
Ama bir o kadar da saf.
Nerede büyü nüfuzu? Hı. 23 büyü nüfuzu. Yani.
Diyarında esen her
Seri seri ittirebiliriz burayı.
fısıltılarım.
Yukarıdan da cici ittiriyor. Çok güzel. İki taraftan ittireceksin. En güzeli. Tamam. Fight atıyor adam, ölecek. Boş yere girdin. Neden mesela? Neden? Adam mı geliyor? Şöyle yapacağız.
Ebediyen.
Kaçamıyoruz ama ya. Allah Allah Allah. Of ya. Baştan sona serisinde Julian'e gelmiyor. O kadar böyle merakla bekliyorum ki. Öldü adam. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. Kaç oradan. Neden? Adam maç bitiriyor. Minyon'a ulti helal. Ultisi bitecek onun. Ölmezsen öldü adam. Ama minyonlar bitirdi. Evet. Natalya'nın sadece fight'a gitmesi biraz geri düşürdü bizi. Sırf fight'a gidiyor ölüyor. Gidiyor ölüyor. Biraz geri düşürüyor ama sorun değil. 2-9 yani. Neyse. Cici ile oynadığımızı düşünüyorum ben. Neyse. Bilgi ekranını gösteriyorum ama bu adamı ben raporlayacağım ya. Gözümüzün önünde hiç. Kasıtlı beslemeye de vereceğim. Takımdakileri geri düşürmeye de vereceğim. Ya bu ne şimdi yani? Bana bunu bir açıklayabilir mi? Bilmiyorum çünkü yani. Guardian miğferi mi alınırdı bu adama? Kendisi daha iyi bilir tabii ki. Kral. Bilgi ekranını gösteriyorum. Evet. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.